Merhabalar, ben Demokrasi İçin Birlik Koordinasyonu'ndan Çelik Özdemir. Aynı zamanda bir L G B T İ aktivisti olarak e, siyasi örgütlülüğün içerisindeyim. Bugün e, ve biz de e, Halkevleri Genel Başkanı Oya Ersoy'u e, ağırlayacağız. K H K'lar, OHAL ile devam eden ve şimdi hepimizi referanduma götüren anayasa değişikliği sürecini birlikte <clears throat> konuşup değerlendireceğiz. <clears throat> Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, geçmiş olsun öncelikle takım gözaltı haberleriyle <laughs> hangi birine?
Hangi hangi birine <laughs> geçmeyecek?
Biraz oradan belki güncelleyerek başlayabiliriz.
Ee, yani artık e, öyle bir ülkede yaşıyoruz ki e, bu e, durum sona ermeden hiçbirimize geçmeyecek. <laughs> O yüzden e, artık geçmiş olsun e, diyecek e, durum ortadan kalkmış e, halde.
Maalesef.
E, e, çok uzun bir süredir aslında yedi Haziran seçimlerinden sonra başlayan bir e, ülkede tam bir hukuksuzluğun hüküm sürdüğü, neredeyse katliamların, gözaltıların, tutuklamaların gündelik yaşamımızın bir parçası olduğu ve ekonomik krizle de cebelleştiğimiz e, bir ülke haline geldik.
Hı hı.
E, ve böyle bir ülkede e, halkın bir dolu sorunu varken başkanlık sistemi diye bir şey tartışılmaya başlandı. E, aslında OHAL ve K H K'lar süreci de bu başkanlık sistemine giden sürecin taşlarının döşendiği bir dönem.
Hazırlık dönemi gibiydi.
Dönem sizin de bildiğiniz gibi. E, birlikte çalışıyoruz demokrasi için birlikte zaten. E, bütün bu hukuksuzluğa e, karşı e, bundan rahatsız olan herkesin, yani bu ülkede huzur içerisinde eşit, özgür bir şekilde yaşamak isteyen herkesin sesini duyuracağı bir e, platform oluşturmaya çalışıyoruz, bir zemin oluşturmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, özellikle e, son dönemde işte mecliste e, başkanlık sisteminin tartışılmaya başlanmasıyla beraber E, ciddi anlamda en küçük bir muhalefete izin verilmediği ve e, hayır denen, diyen herkesin sesinin kısılmaya çalışıldığı da bir süreç aynı zamanda. Neden böyle bir ülke haline geldik? yedi Haziran'da ne değişti ki e, bir anda kendimizi böyle bir ülke içerisinde bulduk? E, önemli olan bunu e, doğru anlayabilmek ve bunu değiştirme iradesinin e, büyük bir çoğunluğun iradesi olduğu bilinciyle davranmak. E, biz de bunu yapmaya çalışıyoruz Halkevleri olarak.
Hı hı.
E, yedi Haziran'da kritik bir şeydi. A K P iktidarının ilk defa iktidarını kaybetme ile yüz, yüz yüze geldiği bir süreç yaşandı. Bundan önce de biliyorsunuz iki bin on üç Haziran'ında o herkesin eşitlik, özgürlük, adalet diyerek sokaklara döküldüğü bir Haziran isyanı günlerini yaşadık. Sokakta orada yenilen A K P iktidarı sandıkta da yedi Haziran seçimlerinde yenildi ve arkasından gerçekten hani on iki Eylül Anayasası'nın bile arandığı bir süreç içerisine girildik. Onun bile hukukuna uyulmadığı, tam bir hukuksuzluğun hakim kılındığı bir sürecin içerisindeyiz. E, tabii ki bu böyle gitmez, bu böyle de gitmeyecek. E, şu an başkanlık sistemi diye e, mecliste tartışılmaya çalışılan, aslında tartışılmayan, yani e, nedir bu, bunun özellikleri?
Hı hı.
Sadece meclisteki görüşmelere bile baktığımızda öncelikle tamamen halktan kaçırılıyor. E, gece yarısı görüşmeler sürüyor. Doğru düzgün e, tartışmaların hiçbir şekilde halkla temas etmediği bir,
Milletvekillerini bile sivil itaatsizlik eylemleri yapmaya zorlayıcı bir biçimde.
tabii ki kesinlikle e, ve e, hani ne bu acele, ne bu fırsatçılık, ne bu hani yangından mal kaçırırcasına görüşülmeye çalışılan şey e, kimin ihtiyacı için?
Hı hı.
Yani halkın ihtiyacı için, halkın sorunlarına çözüm bulmak için olsa, halk için yapılıyor olsa herhalde bunun propagandası hani halkın gözüne sokula sokula, tartışıla tartışılır olur değil mi? Başta problem bu.
Ama genel olarak zaten A K P'nin özellikle Gezi'den sonra başlattığı dönem içerisinde zaten toplumu önce işte bir kutuplaştırarak ve o kutupları da daha da e, polarize ederek yapmaya çalıştığı bir şey var. Bilmiyorum, hani burada belki söyleyeceğiniz bir şeyler de olabilir. Hani buna ek olarak yani sünni, otoriter, e, neoliberal politikalarla beslenen, işte A B'ye girmek istemeyen, gittikçe daha muhafazakar eğilimleri olan, doğayı yok eden, e, homojen bir toplum yaratmak istiyor.
Tabii ki.
Ama bir taraftan bizim içinde bulunduğumuz bu Demokrasi için Birlik Hareketi tersinden bir yerden aslında meclis dışı muhalefeti de örgütleyen, sivil toplumu harekete geçiren, e, mecliste de derdini anlatmaya çalışan ve orada kontaklarını da hani sürekli e, alert tutan, tüm bu olan bitenden endişe duyan bir takım insanların bir araya geldiği bir hareketiz ve burada e, A K P'nin bize dayattığı e, o homojen ve tek tip toplumun dışında bir şey anlatmaya çalışıyoruz. Ve tam da bizim söylediğimizin tersine artık bu referandum sürecine girmiş gibi de gözüküyor ve e, hayır diyor, yani Müslüman, Sünni, Türk, erkek olduğun sürece hani devam edip gidebilirsin. Öbür türlüsü o heterojen toplumu ben istemiyorum. Artık bu göstere göstere.
Çok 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 düz, yani çok net bir şey söyledin. Gerçekten biz de aynen böyle tanımlıyoruz. Tamamen ırkçı, gerici ve erkek bir iktidarın kurulduğu ve bunun üzerinden ancak e, iktidarını koruyabileceğini düşündüğü için e, yangından mal kaçırmasının sebebi de bu.
Hı hı. Erkek. Hı hı.
E, çünkü on dört yıldır biriktirdiği bütün sorunlar işte gerek dış politikada, Orta Doğu politikasında, gerek ekonomik kriz sarmalı, e, her taraftan kuşatılmış bir iktidar can havliyle sadece kendi iktidarını korumak için bu düzeni e, dayatıyor ve e, gözden herkesi çıkarmış durumda.
Evet. Hı hı.
Yani sadece içeride tarif ettiğimiz e, tarzda sadece kendi tabanına dayanan ve onun dışındaki herkesi, kendileri gibi düşünmeyen, kendileri gibi yaşamayan herkesi mi?
Hı hı.
Bunun içinde Alevileri, laikleri, kadınlar dahil olmak üzere, e, Kürtler dahil olmak üzere her kesimi bir ötekileştiren ve dışlayan bir sistem kurgusu var.
Hı hı.
Bu çok önemli çünkü bu e, şu an içinde yaşadığımız o katliamlar, ölümler ve kaos denilen, hani yedi Haziran'dan sonra kaos mu, istikrar mı, e, halk kaosu seçti diye tartıştıkları, e, propaganda yaptıkları şey tam tersi. Eğer bu anayasa değişikliği bu şekilde e, meclisten çıkıp referandumdan da evet diye çıkarsa e, bu tamamen bu ülkeye giydirilmiş bir deli gömleği olacak ve e, burada hayır diyen, çünkü bu e, anayasa değişikliği böyle herkesin tartıştığı ve yüzde doksanlarda evet diyeceği bir değişiklik değil, olmayacak. Muhtelif hileler vesairenin yapılma ihtimalleri tartışılıyor. Ciddi bir bu konuda hayır diyen kesimde özellikle bir güvensizlik var. Sandığa olan bir güvensizlik var yaşanılanlardan kaynaklı.
Hı hı.
Ve burada e, tamamen ya yüzde kırk dokuz, yüzde elli bir hattında ya yüzde elli bir hayır olacak.
Değil mi? Öyle bıçak sırtı bir durumda. Hı hı.
Yüzde kırk dokuz evet, tabii, tabii katılanlar tabii önemli olan da o e, zaten.
Katılanların yüzde elli biri tabii, yani tüm seçmenin değil.
Ama sonuçta eğer bu şeyden, referandumdan evet çıktığı takdirde sonuç itibariyle geri kalan yüzde kırk dokuzun hayır diyecek yüzde kırk dokuzun e, kendini temsil edeceği mekanizmalar ortadan kalkacak.
Hı hı. Evet.
Önemli olan bu. E, Çünkü parlamento artık olmayacak.
E, bu da bu kutuplaştırma siyasetinin daha da derinleştirilerek devamı anlamına geliyor.
Evet. Yani ben değilsem o. Hani artık hani iki insan yan yana olduğunda.
Tabii ki. Tabii ki. Ya biat zaten e, önemli olan hani mecliste de bunun ipuçlarını çok net verdiler aslında bu kadar kaçırmalarına rağmen. <laughs> İşte bir açık oy kullandırılmaları, yani anayasayı ilga konusunda gerçekten herhalde bu iktidar kadar e, hani ayyuka çıkmış e, hukuksuzluğu olan başka bir iktidar dönemi yaşanmamıştır.
Ama yine yine kuralına uydurarak Anayasa Mahkemesi'nin ikinci tur oylamalara dair böyle bir şey var, içtihatı var.
Ya bunların hepsi tabii yani hani yedi Haziran sonrasında koalisyon kurulmaması, işte Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonra artık parlamenter sistem bekleme odasına alınmıştır denmesi, ne olursa olsun yüzde elli iki ile de olsa yüzde elli iki ile iktidara gelen bir tek adamın geri kalanın yüzde yüzü lağvettiği aslında bir sistemin adıdır bu.
<laughs> O yüzden bir de bir şey olmaz gibi. Evet, evet tabii. Olsa.
Şu an başkanlık denilen. Aslında başkanlık da değil. Bu sistemin adı yok. Ben buna ben yaptım oldu iktidarı diyorum. Yani gerçekten ben yaptım oldu hukuksuzluğu. E, mecliste tartışılırken bile e, bu ülkenin başbakanının itaat et, rahat et cümleleri, işte açık oy kullanılırken Recep Akdağ'ın sana ne lan e, kullanırım demesi, yani bunlar tamamen hani insanların gözüne soka soka hukuksuzluğun hani yüzsüzce savunulması anlamına geliyor.
Hı hı. Demesi. Sana mı soracağım demesi.
Arkasından işte kapının önünde e, kendi sesini duyurmak isteyenlerin işte gaz bombalarıyla, polis şiddetiyle karşılaşması, e, e, mecliste milletvekilinin, bir kadın milletvekilinin boğazına sarılması, ne bu? Hukuksuzluğu tespit etmeye çalışması.
Hı hı.
E, buradan kadına yönelik şiddetin görülmesi tam aslında dediğimiz o hukuksuz, erkek, e, gerici, ırkçılık üzerinde e, kurulu bir iktidarın kodlarını veriyor aslında.
Şimdi burada biraz katılımcılık mevzusu önem taşımaya başladı galiba referandumda. Gerçi ben ikinci tura dair ümitlerimi hala koruyorum. Yani e, korumak da istiyorum. E, ilk, ilk oylama üç yüz otuz sekiz, yani sekiz kişi geçince daha bir umutlanmıştım ama sonraki maddelerde işin rengi biraz daha değişti. E, diyelim ki Anayasa Mahkeme, şey, özür dilerim, referanduma gidiyor bu anayasa değişikliği.
Hı hı.
Orada bizim e, bu katılımı arttıracak, e, kitleleri sandık başına çekecek hareketlerin içerisine girmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi az önce sen de söyledin, e, evet Cumhurbaşkanı yüzde elli küsür oyla seçildi ama e, katılım yüzde yetmiş beşlerde olan bir Cumhurbaşkanlığı seçimiydi.
Evet. Evet.
Aslında tüm seçmenin yüzde otuz altısının otuz yedisinin oy verdiği bir kişi ben seçilmiş, meşru ve e, halkın seçtiği bir cumhurbaşkanıyım diyerek tek hareket noktasını e, bu olduğu bir m, siyasi argümanla hep yürüdü ve e, yönetti bütün bu süreci. Aslında ta iki bin ondaki referandumdan başlamak suretiyle buralara kadar bu iş tırmandı gitti.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla benim şimdiye kadar e, seçim sandıklarına güvenmeyen, gitmeyen, gidip e, işte bir önceki referandumda evet oyu veren ya da Cumhurbaşkanlığı seçiminde kendisine yakın bir adayı bulmadığı için oy kullanmayan ya da sandık başında olmayan vesaire vesaire böyle bir kitle var. Siyasal etkisi çok güçlü olan bir kitle var. A K P ve M H P'ye oy vermiş son seçimlerde ama bu tek adam yöneticiliğine karşı çıktığı için oy vermeyecek olan aslında daha merkez sağ seçmeni olan ciddi bir kitle var. C H P ve H D P'nin kendi kitleleri var mobilize etmesi gereken. Şimdi tüm bunları düşündüğümüzde aslında çok olumlu bir tablo var gibi gözüküyor. Buradaki bu umudu nasıl korumak, bu enseyi nasıl karartmadan <laughs> yürümek lazım?
Aa, öncelikle
Çok yaratıcı, hani halk evlerinin yaratıcılığını hani hep beraber izliyoruz, biliyoruz.
teşekkürler.
Dolayısıyla hani böyle bir ekibi mobilize eden kişi olarak da hani belki hepimize daha moral olabilecek bir şeyler söyleyebilirsin.
Valla bizi motive eden şey çok net, bu memleket bizim. Bizim kaçacak, göçecek, gidecek yerimiz yok.
Hı hı.
Ve biz bu ülkede herkesle birlikte eşit, özgür bir şekilde yaşamak istiyoruz. Ee, mahallelerimizde çalışmalarımızı yapıyoruz. Halk evlerinin seksen tane şubesi var ve ağırlıklı olarak yoksul mahallelerde bu e, şubelerimiz var. E, şu ana kadar çalışmalarımızı bir e, tamamen aslında halktan kaçın. Şu an halk e, anayasa değişikliği nedir bilmiyor. Ciddi anlamda bir bilgisizlik var. Bunu anket sonuçlarına dayanarak söylemiyorum. Gerçek hayatın içinden söylüyorum bunu.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu bilgisi, bilgisizliğin bir, bir an önce değiştirilmesi lazım. Burada da tabii ki hayır diyen herkese iş düşüyor.
Hı hı.
Neden hayır diyoruz ve bu anayasa ne getiriyor bu ülkede ve e, neleri kaybedeceğiz biz bu ülkede e, eşit, özgür ve laik bir ülkede yaşamak isteyen, demokratik bir ülkede yaşamak isteyenler neleri kaybedecek? Aslında sadece bunu isteyenler değil, bu ülkede yaşayan herkes kaybedecek. Bir bunu göstermemiz ve anlatmamız lazım. İşte ciddi anlamda bir hegemonya kuruyor A K P.
Hı hı.
A K P'nin anayasası bu, çok net. Ha, bu arada anayasa değişikliği değil bu. Bir anayasa değişikliği yapılmıyor. Yani on sekiz madde değiştiriliyormuş gibi duruluyor. iki bin on referandumundaki gibi ama değil.
Hı hı.
on sekiz madde aslında elli bir tane madde ilave ediyor.
Hı hı.
Ve bu tamamen bir A K P anayasasıdır oylatılmak istenen.
Hı hı.
Ve bu A K P anayasası oylatıldığı takdirde ve evet çıktığı takdirde bu ülkede gerçekten e, şu verili bugün yaşadığımız her şeyin, bütün kötülüklerin katlanarak devam etmesi demek. Bu kutuplaşmanın devam etmesi demek. yüzde kırk dokuzu temsil ettiği bir yer olmadığı zaman, yani şu an en e, o kadar eleştirdiğimiz yetersizlikleriyle beraber parlamentonun dahi olmadığı bir sistemde bu yüzde kırk dokuz nasıl yaşayacak? Bu ülkeden mi gidecek?
Hı hı.
E, Aleviler Alevi olmaktan mı vazgeçecek? Kürtler Kürt olmaktan mı vazgeçecek? Kadınlar baskı altında e, her şeyine karışılan bir şekilde yılların getirdiği, tarihsel mücadelenin getirdiği kazanımları Bir anda tamam ben vazgeçtim mi diyecek. Yani demokratik haklarımızdan vazgeçtik, evet biat ederek yaşayacağız mı diyeceğiz. Böyle demeyeceğiz. O zaman böyle demeyecek olan herkesin bugün e, herhangi bir seçim gibi sadece oy verdim ve görevimi yaptım demeyeceği bir dönem olduğunu bilecek.
Hı hı. Hı hı.
Tarihsel sorumluluğumuz var. Elimizden gelen her şeyi yaptık diyeceğimiz ve bunu her türlü baskıya, şiddete, manipülasyona ve e, sesimizi duyurma kanallarını eğer televizyonlarda yaratamıyorsak, eğer medya tamamen kapatılmışsa e, o zaman başka yöntemlerle yapacağız diyerek biz bunu insanların en yoğun yaşadığı yerlerde, sirkülasyon yaşanan yerlerde, işte mahallelerimizde, e, metrobüs duraklarında, otobüslerde, e, pazar yerlerinde, iş yerlerinde, her yerde e, bu hayırın neden olduğunu herkese anlatmak ve biz gerçekten susturulmuş ve biat eden değil, e, düşünen, sorgulayan ve konuşan bir toplum istiyoruz.
Hı hı. Pazar yerlerinde, trafik ışıklarında, meydanlar.
Hem kendimizi anlatarak hem herkesin konuşmasını ve tartışmasını sağlayarak. Yasaklanıyorsa her yer, o zaman bizim otobüs otobüslerimizin içi bir forum alanı olur.
Hı hı.
Niyetimiz bu. E, Aladağ'dan itibaren başlattığımız bir şey var. Nasıl hemen bir katliam oluyor. İşte bir Aladağ'da biliyorsunuz yangınla e, tarikat e, yurdunda yaşanan bir yangın ve e, bunun tamamen üstünün kapatıldığı bir e, hemen yayın yasakları getirildi.
Evet.
Biz buna karşı işte hemen e, duvar gazetelerimizi hazırladık. Arkadaşlarımız bütün otobüs duraklarında bulunduğu her yerde bunları astı ve gerçekleri biliyor musunuz? Dün bu ülkede neler yaşandı biliyor musunuz diyerek de her yerde e, kendimiz konuşmaya başladık.
Hı hı.
Bulunduğumuz her yerde. E, eylem çizgisi <laughs> olarak öneriyoruz. Bunu herkesin yapması lazım.
Hı hı.
Bu ülkede gerçekten demokrasiden yana herkesin, örgütlü, örgütsüz, sendikalı, sendikasız, herhangi bir siyasi partinin, kurumun, demokratik kitle örgütünün üyesi olmadan herkesin yapması gereken bir şey ki biz Gezi'de bunu yaşadık.
Angajmanı olmadan. Evet.
Herkes sesini yükseltti ve bulunduğu yerde itirazlarını söyledi.
Evet.
Bunun bu dönem gerçekten çok önemli olduğunu bilmemiz lazım. Özellikle hayır diyen herkese seslenelim buradan. Ee, konusu, komşusu, köylüsü, lise arkadaşı, ilkokul arkadaşı, e, herkesin seferberlik ilan ettiği ve seferber olduğu e, ve umudu da birlikte büyüttüğümüz bir süreç olarak bu referandum sürecinin örgütlenmesi lazım.
Hı hı. Şimdi şey, yani bu e, mevcut parlamento bin dokuz yüz yirmide kurulan Türkiye Cum- e, Türkiye Büyük Millet Meclisi e, gerçekten bir saraydan aldığı e, hakimiyeti, egemenliği halka vermiş ve e, bunu da e, doksan küsur yıldır bir gelenek olarak, bir kurumsal e, öge olarak götürüyor. Yasama erki olarak. Evet, zaman zaman sekteye uğradı, darbeler oldu, e, bir takım iletişimde bu güçler ayrılığı ilkelerinin ihlal edildiği yerler, durumlar oldu ama kör topal da olsa bir demokrasimiz var. Şimdi bu parlamento e, tutuyor, kendi yine halk, e, halktan aldığı egemenliği bu defa saraya iade etmek için e, birbirleriyle bir e, bir de bir insanlar, hani oradaki insanlar birbirlerinin boğazını sıkarak kendi e, meşruluklarını götürüp tek adama teslim etmeye çalışıyorlar. Bunu anlatmak lazım. Ama bunu anlatırken de alerjik olmamak e, gerekiyor galiba. E, kitle, yani bunu e, Cumhurbaşkanı destekleyen kitlenin ben çünkü çok e, polarize olduğunu ve saldırgan olmaya başladığını artık görüyorum. E, dolayısıyla hani hayır derken de aslında hani sokakta da insanların korktuğu bir dönemin içerisine girdik. Yani sadece on beş Temmuz değil, ondan öncesinde başlayan işte iki yıldır L G B T İ onur yürüyüşlerine izin vermiyorlar. Hiçbir gerekçe olmadan barışçıl eylemler, şiddet içermeyen eylemler, dünyanın her tarafında yapılan yirmi dört yıldır da İstiklal Caddesi'nde on binlerce insanı sokağa döken eylemler. Yani iki yıldır bunlara izin verilmiyor. İşte sekiz Mart'lar hani yaşıyor, kadınlar yaşıyor. bir Mayıs'lar yıllardır yaşadığımız işte sokaklara dökülüp derdimizi en anlatabileceğimiz kitlesel eylemlilikler. Şimdi bunlar bir de O halle yasaklandı. Meclis önünde Ankara Barosu'nun açıklama yapması e, engellendi. Gayet hukuki bir e, kurumdan bahsediyoruz. Neyse dün biraz geri adım atmışlar o konuda falan ama yani burada e, bir olmak, biz olmak, diri olmanın dışında bir de aslında ikna edebileceğimiz kitlenin daha anlayabileceği bir dille de yaklaşmak gerekiyor galiba. E,
Bu seçim herhangi bir siyasi partinin seçimi değil.
değil, değil.
Herkes bunu bilecek. Hangi siyasi partiye oy vermiş olursa olsun bundan önce. Bu memleketin ortak çıkarlarını, kendi yaşamını, komşusunun yaşamını düşünecek ve buna göre hareket edecek ve biz bunu anlatacağız.
Hı hı.
Ee, komşu komşuya düşman olsun istemiyorsak eğer hayır diyeceğiz. Çünkü e, herkesin eşit bir şekilde yaşaması lazım bu ülkede ve sesinin temsil edildiğinin e, bilerek yaşaması lazım. E, bunu anlatacağız. Çok net bu anayasa e, kim olursa olsun bugün e, şu an sarayda oturan kişidir, Tayyip Erdoğan'dır, tasarlanan belki e, ya da başka biri.
Hı hı.
Bu kadar yetkinin e, denetimsiz bir şekilde bir kişiye emanet edilmesi kim olursa olsun bir diktatörlük ötesi bir şeydir.
Kim olursa olsun.
Çünkü bu sistemde e, çok net bir kazanımdır bu. Bu sadece Türk, Türk halkının kazanımı değil. Dünyada bir kazanımdır. E, yasama, yürütme, yargı, işte kuvvetler ayrılığı denilen bir sistemin tamamen lağvedilmesi anlamına geliyor bu. İkincisi, hiçbir şekilde yaptığı hiçbir yanlışın denge denetleme diye bir şey yok. Denetimsizlik özgürlüğü getiriyor. Bugün canım ne isterse yarın yaparım özgürlüğü getiriyor, yetkisi getiriyor ve üstüne üstlük e, yaptığı şeylerin sorumluluğunu hiçbir şekilde taşımama, hesap vermeme, yargılanmama e, gibi bir e, garanti getiriyor bu anayasa değişikliği ve bu e, düşünün, kendi ailenizde bile düşünün, e, bir aile içinde bile bir kişiye bu kadar yetkinin verilmesi o ailenin içini, o evi yaşanmaz kılar.
Hı hı.
Kaldı ki biz seksen milyonluk bir ülkeyiz ve bu seksen milyonun iradesinin e, tek bir kişinin, bir kişinin ağzına bırakılması, e, onun ağzından çıkan her şeyin kanun haline gelmesi, kural haline gelmesi ve Yıllardır insan hakları başta olmak üzere kadın haklarının ve kazanılmış tüm haklarımızın e, kazanın bir hak olmaktan çıkarılıp birilerinin bahşedeceği bir e, duruma getirilmesi e, bu ülkede tabii ki yaşanmaz e, kılması anlamına geliyor hepimiz için.
Hı hı.
Sadece sesini çıkaranlar için de değil. Bunu anlatacağız ve e, bu ülkenin e, kodlarıyla bu kadar oynamayın e, ve e, bu ülkeyi bir e, tamamen daha da savaş ortamı haline getirmeyin.
Oynamayın.
İnsanların e, gerçekten huzur içinde yaşayabileceği e, bir ülke kuralım hep birlikte.
Hı hı.
Buradan bir fırsat yaratarak çağrısı yapalım herkese.
Bu, bu birlikte e, hayalini kurduğumuz ileri demokrasiye giden yolun aslında belki de bir başlangıcı olacak. Ya da tam tersi, hani köprüden önce son çıkış diyoruz ya, e, son sekiz on yıldır hep böyle bu tırnak içinde daha endişeli kesimlerin bu son seçimimiz, bu son seçimimiz diye böyle birbirimize söylediğimiz o korku dolu cümleler galiba artık gerçek oldu. Bu <laughs> Nisan'daki olası referandum e, belki de gerçekten hani e, bundan sonra sandık başına gidip gitmemeyi de oylayacağımız bir şey olacak. Yani çünkü istediği zaman parlamentoyu feshetme yetkisi de var. Seçim tarihini istediği gibi değiştirme yetkisi de var. E, Anayasa Mahkemesi'ni, Hakim Savcılar Kurulu'nu istediği gibi değiştirme, atama, vazgeçtim olmadı deme, işte bütün komutanları, amiralleri, generalleri belirleme yetkisinden tutalım da yani her yere kadar e, yaygın bir biçimde yürütmeyi de yasamayı da yönlendirebilecek bir partili e, Cumhurbaşkanı ve Başkomutanına doğru giden bir e, mevzu var. E, halktan aldığı yetkiyi bu şekliyle halkın tekrar oraya iade etmesini, etmemesi gerektiğini hani her yerde anlatmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle evet.
E, anlatalım. Yani seksen milyonu anlatmak lazım. E, bir de katılımı ne kadar arttırabilirsek, İnsanları az önce sen de söyledin, gerçekten bilmiyorlar bunun neleri getireceğini, e, ne kadar anlat kaybedeceğimizi, e, kaybedeceğimiz şeyleri belki hani rakamlarla, demokrasi için birlikte yaptığımız gibi e, hani rakamlarla insanların önüne koyduğumuzda çok daha ikna oldular.
Hı hı. Ya da neleri kaybedeceğimizi. Hı hı hı.
E, rakamlarla belli ederek belki biraz daha günlük hayatımızın içine sızan şeyleri anlatabiliriz. Ee, örneğin dolardaki işte artış çok basit bir biçimde asgari ücretlinin e, maaşını yüzde otuz beşlerde e, azalttı reel olarak. E, yani artık bir mevsimi kaybetmiş vaziyette asgari ücretli. E, yılın on iki ayı çalışıp dokuz aylık maaş alıyor. Bu kışı boşa çalıştı asgari ücretli.
Hı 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 hı.
Bu hepimize dokunan bir mevzu. Yani ben benim dolarım yok bana ne demesin kimse e, deyip böyle hani bu örnekleri çoğalta çoğalta galiba e,
Yaşanılabilir bir ülke için herkesin taşın altına elini sokması lazım.
koyması lazım.
Herkes buna çağırıyoruz diyelim.